Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu programda yine Araf suresinden ayetler okuyacağız. Hazreti Musa ile sihirbazlar bugün karşı karşıya gelecekler. Onun öncesinde bir sahne var. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bu tür olayları o kadar canlı bir biçimde anlatıyor ki, ben okurken şahsen sanki olayların içinde bir yerlerdeymişim gibi hissediyorum kendimi. Firavun ve adamlarıyla Hazreti Musa'nın konuşmaları esnasında sanki orada bir perde arkasından yaşananları seyrediyormuşçasına okuduk. Neler geçmişti? Hazreti Musa Firavun'a geldi. Hazreti Musa biliyorsunuz sarayda daha önceden yaşadığı için saray halkı tarafından tanınıyor. Bir on yıllık kayıp süreç vardı. O kayıp süreçten sonra Hazreti Musa tekrar saraya gelmişti. Fakat niçin geldiğini insanlar bilmiyorlardı. Onu gönderen Allah Celle Celaluhu idi. Saraya geldi, direkt Firavun'la görüştü. Şöyle bir şey canlandıralım kafamızda. Hazreti Musa Mısır'dan niçin gitmişti? Bir adamla beraber bir tartışma olayında Hazreti Musa adama vurunca adam ölmüştü. Sonrasında olayın niteliğiyle alakalı bilgi sahibi olmadığı için insanlar Hazreti Musa'yı adam öldürmekle suçlamışlardı. E bunun cezası da tabii ki Mısır'da belli. İsrailoğullarından birisi Kıptilerden birisini öldürdüğü takdirde köleleştirilmiş toplumun içinden birisinin çıkıp da yerli halktan birisini öldürmenin cezası herhalde ölüm olur yani. Böyle bir şey olduğunu tahmin eden Hazreti Musa Mısır'dan kaçmıştı. on yıllık Medyen hayatı sonrasında hanımı, çocukları, koyunlarıyla beraber Mısır'a tekrar döndü. Çünkü Allah Celle Celaluhu onu Mısır'da iki şey için görevlendirmişti. Bir, Firavun gerçekten azmıştı. Firavun'u hak yola davet etmeliydi. İki, İsrailoğulları uzun zamandır, asırlardır köleleştirilmişlerdi. Allah Celle Celaluhu onları yeni baştan hürriyetlerine kavuşturmak istemişti. Bu sebeple de İsrailoğullarının Mısır'dan çıkarılması hadisesi. Bu iki görevle Hazreti Musa Mısır'a geri dönmüştü. Tabi direkt Firavun'un huzuruna çıktığında söylediği ilk cümle şuydu. Ben aleminin Rabbi olan Allah tarafından elçilikle görevlendirildim. İsrailoğullarını bana ver dedi.
Yani bu çok büyük bir iddia. Çünkü daha önce de bu konu üzerinde durmuştuk. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkarılması demek Mısır ekonomisine büyük bir darbe demekti. Aynı zamanda sosyal anlamda toplum içerisinde belli bir statünün sahiplerinin özgürleşmiş olması aynı şartlarda bastırılmış başka toplumları da aynı hakkı arama noktasında kışkırtacak bir olay olduğu için böyle bir şeye müsaade edilmesi mümkün değildi. Firavun da zaten öyle yapacaktı. Fakat Cenab-ı Hak kendi sünnetini işletmek suretiyle yeryüzünde insanlar arasındaki kurallarını işletmek suretiyle İsrailoğullarını Firavun'un elinden aldı, çıkardı. Şimdi geldik saraydaki konuşmaya. Bu konuşma esnasında Hazreti Musa İsrailoğullarını bana vereceksin deyince e, karşıdaki adam da şafak atmıştır yani. Düşünsenize, Mısırlılara ben sizin Rabbiniz değil miyim diyen adam bir anda karşısında Rabliğini, otoritesini, egemenliğini yok sayan bir adamla karşılaşıyor. Çok büyük cüret aslında. Bu olay üzerine Hazreti Musa'ya diyorlar ki madem sen hani böyle bir takım mucizeler getirdim diyorsun, hadi göster bakalım diyorlar. Hazreti Musa elindeki asasını yere atıyor. Bir anda asa bir ejderhaya dönüşüyor. Sonra elini şöyle koynuna sokup çıkarttığında da eli nur saçan bir, ışık saçan bir el haline dönüşüyor. Bu ikisini görünce onların bildikleri bir şey var. Bu biraz sihire benziyor yani. Hemen diyorlar ki sen gerçekten büyük sihirbazsın. Halbuki Hazreti Musa'yı önceden tanıyorlar. Böyle bir özelliği yok yani onun. Nereden olmuş olabilir? E, öğrenmiş olabilir. Yani öyle düşünmüşlerdir. Devamında bakalım neler geçmiş, bugün okuyacağımız ayetlerle bu konuyu anlamaya çalışalım. Bir önceki programda okuduğumuz bölümde son cümle şuydu. Sizi memleketinizden çıkarmak istiyorlar. Niçin böyle bir cümle kurmuşlardı? Onlar biliyordu ki daha önce Hazreti Yusuf ve onun kardeşleri, onların soyu Mısır'da iktidarın bir parçasını ellerine geçirmişlerdi. Böylece tekrar Hazreti Musa bu geçmişe öykünmek suretiyle yeniden bir egemenlik iddiasında bulunuyor olabilirdi. Bu sebeple de şu cümleyi kurdu Firavun'un yanındaki adamlar. Yuridu en yuhricekum min ardikum. Sizi memleketinizden çıkarmak istiyorlar. Ve mâzâ te'murun. Görüşünüz ne? Yani böyle bir şey karşısında ne düşünebilirsiniz yani? Sizi memleketinizden sürmek isteyen insana karşı ne düşünebilirsiniz? İfade bu. Konuyla alakalı başka surelerde de ayetler var. Mesela Şuara suresi otuz beşinci ayette de var aynı konu. Büyüsüyle sizi ülkenizden çıkarmak istiyor. Bu durumda ne tavsiye edersiniz Diyor. Taha suresi elli yedinci ayette de aynı konu var. Bu sureler Hazreti Musa kıssasının içinde geçtiği sureler. Tabi bu arada daha önce de göstermiştim. Bu benim yazmış olduğum Hazreti Musa ile ilgili kitap. Bu anlattığım konular teferruatlı bir biçimde bu kitabın içerisinde ayetler üzerinden anlatılmak suretiyle mevcut. Alıp okuyabilirsiniz. Maksat kitap reklamı yapmak değil, hazır anlatılan konu üzerine yapılmış bir çalışma olması dolayısıyla aynı zamanda farklı bir bakış açısıyla yazılmış olması dolayısıyla. Evet, şimdi yüz on birinci ayetten devam edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Galu dediler. Kim dedi? Firavun'un yanındaki adamlar. Ercih ve ahahu. Onu ve kardeşini alıkoy dediler. Bırakma, salma. Ve ersil fil medaini haşiri. Ve şehirlere davetçiler gönder. Ye'tûke bi kulli sahirin alim. Sana bütün bilgin sihirbazları toplayıp getirsinler. Yani bunu bir film sahnesi olarak çekiyor olsaydık, birkaç kamerayla birlikte çektiğimizde oradaki panik havasını görürdük. Diyorlar ki madem bize bir mucize getirdin, hadi göster bakalım. Öyle iki şey gösteriyor ki. Yani oradaki panik havasını görmek mümkün. Niçin biliyor musunuz? Yani Hazreti Musa'nın ortaya koyduğu şey gerçekten çok büyük bir şey. Öyle sıradan basit bir iş değil. Hemen o panik havasıyla birlikte Firavun mağlup olabilir mi yani? Galip olması lazım. E kendisi de yapamayacağına göre böyle bir şey ne yapması lazım? Bütün sihirbazları getirsin, Musa'yı yensinler, olsun bitsin bu iş. Ve câ'es seharatu firavune, sihirbazlar Firavun'a geldiler. Galu inne lena le ecran in kunna nahnul galibin. Biz eğer Musa'yı yenersek bize bir karşılık var değil mi dediler. Bir ücret var. Şimdi adamlar da tabii işi anlamışlar. Nasıl anlamışlar? Mutlaka duymuşlardır. Yani niye çağrılıyorlar saraya? Şöyle bir olay oldu. İş büyük yani. Öyle bir şey yapmalılar ki onunkinden daha büyük olsun ve galip gelsinler. Firavun'u mağlubiyetten kurtarsınlar. Burada şimdi sihirbazların galibiyeti diye bir şey yok. Firavun'un galibiyeti var. Hazreti Musa sihirbazlara meydan okumamış. Firavun'a meydan okumuş. Firavun Hazreti Musa'nın yaptığının sihir olduğunu düşünmüş. Sihirbazları toplamak suretiyle Musa'ya üstünlük sağlamaya çalışıyor. Şimdi buradaki acziyeti ve zafiyeti keşfettiniz değil mi? Nasıl bir acziyet ve zafiyet var? Hani bu adam ben sizin Rabbiniz değil miyim demiyor muydu? Diyordu. Yani sizin egemeniniz benim.
Bak bir Musa'yı halledemedi yani. Hakkından gelemedi. Hemen yardımcılar çağırdı. E bu nasıl tanrılık? Bu nasıl ilahlık? Hani daha önce Hazreti İbrahim kavmiyle alakalı anlatmıştım. Hazreti İbrahim putlarını kırınca toplaşıyorlar başına. Bunu bizim tanrılarımıza kim yaptı diyorlar. Rahmetli Seyyid Kutub'un ifadesi var ya, insanlardaki acziyete bak. Kendisini koruyamamış, kırılmış, dökülmüş şeylere hala bizim tanrımız diyorlar. Yani bu kadar gerizekalı insanlar. Akılları tutulmuş yani. Şimdi Firavun'un yanında, belinde, orada bulunan insanlar şöyle düşünmeli değil mi? Ya bu adam ilahlık iddiasında bulunuyor. Musa bir şey yaptı, ona karşılık veremiyor. Yardım istiyor sağdan soldan. Bu nasıl egemenlik diye düşünmeli. Ama tabii ki o bağlamda olayların akışı içerisinde bunu düşünmeleri mümkün değil. Demek ki sihirbazlar dediler ki gelince eğer biz galip gelirsek bize bir mükafat var değil mi? Firavun yani yetki sahibi memleketin en üst düzey adamı. Ne dedi? Kâle na'am. Evet dedi. Ve innekum leminel mukarrabin. Sizi böyle yakınlaştıracağım kendime. Yakınlarım yapacağım. Baş sihirbaz. İkinci sihirbaz. <laughs> Değil mi? Yapabileceği şey bu. Kalu ya Musa. Dediler ki ey Musa, sihirbazlar dediler. İmma en tulkiye ve imma en nekune nahnul mulkin. Sen mi önce sihrini ortaya koyarsın, biz mi koyalım dediler. Demek ki bir karşılaşma olunca oradaki taraflar birbirlerini, tabii sihirbazlar da aslında çekiniyorlar. Buradan o çıkıyor. Böyle yani kendilerine çok fazla güvenleri yok. Anlatılanları, işittikleri, duydukları itibariyle onlar da kendilerine çok güvenemiyorlar. Tabii diğer surelerde konuyla alakalı ayrıntılı anlatımlar var. Oralardan da okursanız konuyu biraz daha teferruatlı olarak görürsünüz. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani bir kıssanın birkaç surede surenin genel maksadına uygun bir biçimde bulunması farklı kameralarla görüntü çekme işine benzer demiştim. Hazreti Musa'ya dediler ki sen mi sihrini ortaya koyarsın, biz mi koyarız? Biz mi koyalım? Tabii bu nerede oluyor bu iş? Başkentte oluyor. Nerede? Kralın huzurunda. Şöyle düşünün, hani o gladyatör filmleri falan seyretmişsinizdir. Roma'da büyük spor arenaları. Herkes toplanmış. Kral orada. Ortada işi yapacak insanlar bulunuyor ve herkesin gözü önünde olaylar cereyan ediyor. Bunu başka bir surede şöyle buyuruyor Allah. Ne zaman yapalım?
Bilinen bir gün var, bayram günü. O günü kastediyorlar. Farz-ı muhal yirmi dokuz Ekim gibi, yirmi üç Nisan gibi. O günde toplanalım diyorlar. Hazreti Musa şöyle dedi. Kalu, kale elgu. Siz önce ortaya atın dedi. Felemma elgav seharu a'yunen nas vesterhebuhum. Sihirlerini ortaya bir attılar adamlar. İnsanların gözlerini boyadılar. Ve insanların üzerinde bir korku saldılar. Ne biçim iş yaptı bunlar ya? Dehşet falan. Böyle bir atmosfer oluştu. Şimdi tabii Allah sahneleri böyle kesik kesik anlatıyor. Bir saraydaki konuşmalar, hemen arkasından nereye geçtiler? Müsabakanın yapıldığı yere geçtiler. Yani arenaya geldiler. Tıpkı bir film sahnesi gibi. Demek ki insanlar filmleri çekerken böyle ilahi kıssaların anlatımından da etkilenmişler. Romanları yazarken, hikayeleri yazarken aynı şekilde ilahi kıssaların anlatımından etkilenmişler. İnsanın fıtratına uygun olan buymuş demek ki. Allah da o fıtrata uygun bir biçimde olayı anlatıyor. Ve câ'û bi sihrin azîm. Gerçekten kendilerine göre çok büyük bir sihir ortaya koydular. İnsanlar büyüleniverdi. Şimdi seyretmişsinizdir, sihirbazlar çıkarlar. Ne sihirdir ne keramet, el çabukluğu marifet derler. Sihirbazların yaptığı şey şuydu. Ellerindeki sopaları ve ipleri civaya batırıyorlardı. Onu şöyle yere koyduklarında uzaktan bakıldığında civanın sıcaklığı, havanın sıcaklığı dolayısıyla sağa sola böyle akıyor gibi gözükmesi onları bir yılan gibi gösteriyordu insanlara. Tefsir kitaplarında böyle bir bilgi var. Şimdi adamlar ortaya böyle bir şey koyunca yani Hazreti Musa etkilendi. Burada yok ama başka bir surede Allah diyor ki Musa korktu. Taha suresi altmış yedi altmış sekiz. Bu yüzden Musa içinde bir korku hissetti. Ne olacağı belli değil. Allah onu mutlaka muzaffer kılacak ama nasıl olacağına dair bir bilgi Hazreti Musa'da yok henüz. Ona dedik ki korkma. Hazreti Musa'ya Allah böyle diyor. Çünkü kesinlikle sen üstün geleceksin. Hazreti Musa'nın böyle birkaç sahnesi var. Korktuğu sahneler. O sahnelerde Allah Hazreti Musa'ya manevi olarak destek veriyor. Enteresan bir adam. Sabah düşündüm de ya Hazreti Musa ile karşı karşıya yaşıyor olsaydık acaba bize çok kızar mıydı? Böyle çok sinirli bir adam yani. Asabi bir adam. Diyeceksiniz ki İsrailoğullarına da Hazreti Musa gibi eli sopalı bir adam lazım. Yani o kadar çok isyan etmişler ki, o kadar çok bayrak kaldırmışlar ki onlara da öyle heyecanlı, sinirli, eli sopalı bir adam lazım.
Fakat bu sahneler de böyle. Mesela ilk korkma sahnesi Tur Dağı'nda oluyor. O Tuva Vadisi'nde Allah Azze ve Celle onunla konuşurken birdenbire ağaçtan bir ses geliyor. Ey Musa, ben senin Rabbin Allah'ım seni seçtim diyor elçi olarak. E şimdi siz gecenin karanlığında dağın tepesinde her yer karanlık, bir ışık var ağacın üzerinde. Ağaçtaki o ışıktan size ses geliyor. Yani kafayı yersiniz. Peygamberler metin insanlar. O sesin etkisi altında kalınca Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı konuşturmak istiyor. Elindeki ne ey Musa diyor. Hemen üzerine bir laf atıldığı için diyor ki bu benim asamdır diyor. Ona yaslanırım diyor, onunla diyor koyunlarımı yönlendiririm, hatta ağaçlardan yaprak silkerim falan diyor. Böyle konuşuyor, sözü uzatıyor yani. Açılmak için, rahatlamak için. Allah Celle Celaluhu diyor ki onu yere bırak bakayım diyor. Yere bırakınca birdenbire yılan oluyor. Hazreti Musa arkayı dönüp kaçıyor. Vella mudbira diyor Allah ayette, Taha suresinde. Arkayı dönüp kaçıyor. Sonra tabii Allah korkma diyor. Dön onu eline al diyor. Dönüyor, eline alıyor. Bakıyor ki tekrar sopa oluvermiş. Orada da böyle bir sahne yaşanıyor yani. Bir de böyle İsrailoğullarıyla birlikte gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Denizin kenarına geliyorlar. Hazreti Musa takılıp kalıyor. Tutulup kalıyor. E ne yapacak? Ön taraf deniz, arka taraf düşman. Oradan bir adam geliyor. Ya Musa diyor. Seni buraya kim getirdi? Diyor ki Allah. E sana bir çıkış kapısı verecektir illaki diyor. Ve Allah hemen vahyediyor. Ey Musa, asanı denize vur. Asasını denize vurunca bir de bakıyorsunuz koskoca dibi kuru bir cadde açılıyor. Suyun içinde çamurlu değil, kuru. Niye? Adamlar onun üstünden yürüyüp geçecekler, kaçacaklar. Süratli geçmeleri lazım. Çamur olursa takılır kalırlar. Hani bir mücadele, bir mücadele öyle kolay değil. Hani böyle peygamberlerin kıssalarını okuyoruz. Oturduğumuz rahat yerden, koltuğumuzun üstünden, değil mi? Veya işte sedirden veya sandalyeden, neyse. Onlar bu mücadeleyi hangi şartlarda vermişler? Cenab-ı Hak diyor ki ve evhayna ila Musa en elqi asak. Dedi ki ey Musa asanı at ver. Feyza hiye telkafu ma yefikun. Asasını yere attı Hazreti Musa. Bir anda onların hepsinin yaptıkları sihirleri yutuverdi. Fe vaka'al hakku ve batale ma kanu ya'melun. Hak ortaya çıktı böylece ve onların yaptıkları batıl işler de yok olup gidiverdi. Bundan sonrası daha heyecanlı. Onu inşallah bir sonraki programda okuyalım. Bundan sonra ne oldu? Bakalım Allah Celle Celaluhu nasıl Bir anlatımla bize Hazreti Musa'nın kıssasını devam ettirecek. Selam olsun Musa'ya ve Harun'a. Allah Kur'an'da peygamberleri zikrediyor, akabinde böyle diyor ya, selam olsun onlara diyor ya, bizden de selam olsun inşallah. Efendim yüz on dokuzuncu ayetten devam edeceğiz inşallah. Bu konuyla bağlayarak devam edeceğiz. Allah nasip ederse, ömrümüz olursa sözümüz sağlığa. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.